2 yıldır farklı mecralardan, yani sosyal medya platformlarından, diğer sosyal ağlardan zaman zaman tehditler alıyorduk mesaj şeklinde. Bazen mermi fotoğrafları gönderiliyordu, bazen ölüm sizi bulacak, hatta meşhur olan başka bir mesele var. Kod Adım Yeşil ismiyle sosyal medya mecralarında bir sürü tehdit aldık. Biz bu tür durumlara alışmış durumdaydık. Ama en son 3 Eylül saat gece 2 civarında WhatsApp üzerinden arandım ve sözlü olarak tehdit edildim. Ya bütün haber mecralarımızı kapatmamızı söylediler ya da seni öldüreceğiz dediler. Ben önce ciddiye almadım. Birileri belki şaka yapmıştır veya kendi bilmez birisidir diye. Bir daha arandım ve tarafıma JIYAN Haber'i komple kapatacaksın ve yerine oturacaksın. Yoksa senin kulaklarını keseriz ve seni öldürürüz şeklinde tehdit edildim. Bu tehdidi aldıktan sonra gece saat 4 sularında evimin önünde 4-5 el silah sesi duydum. Yani silah sesiyle aldığım tehdidi ilk başta bağdaştırmadım ve ciddiye almadım ama sabah komşularım iki kişinin evinin önünde durduğu, benim evimin önünde durduğunu ve havaya doğru ateş açtıklarını ve siyah bir araba binip kaçtıklarını söyledikten sonra ben bağlantı kurmaya başladım. Bize geri adım attırma. Yani bütün Kürt gazetecilere veya muhalif gazetecilere yapılanlar bizelere de yapılıyor aslında yani. Ama bu son süreçte hem şahsi hesabıma hem gazetemizin sosyal medya hesaplarına tehdit mesajları gelmeye başladı. Ben kendi sosyal medya hesabımda söylediğim gibi bunlar korktukları için böyle yapıyorlar. Yani farklı kod isimleri kullanarak en son görünmeyen isimli bir hesap benim sosyal medya hesabıma silah ve mermi göndererek bir gün kafana yiyeceksin notuyla gönderilmişti. Bunlar bu